Yılmaz. Yılmaz. Gece gelmedin sandım. Çıkıyordum, kapıdaki görevli burada olduğunu söyledi.
Geldiğimde uyuyordun. Dinlendin mi biraz?
Hı hı, dinlendim. Neyin var canım? Bir şeye mi sıkıldın?
Filiz ben... Ben...
Söyle sevgilim, dinliyorum.
Ben seni üzmek istemiyorum.
<laughs> Üzmüyorsun zaten. Deli misin? Ne kadar mutlu olduğumu görmüyor musun? Bunu hayal bile edemezdim. Böyle sevmeyi, böyle mutlu olmayı.
Seni hiç üzmek istemiyorum. Bunu bil istedim. Bunu sakın unutma, olur mu?
Tamam. Unutmam.
Ama tabii yani çocuk gibi ya. Hala bu iş böyle artık bu yaştan sonra böyle şeyler değil mi? Çok fazla alım.
Menekşelendi sular, sular menekşelendi. Esmer yüzlü akşamı dinledi. Yine sensiz. Leyla pırıltılarla bahçeler gölgelendi. İnledi yine bülbül. Teşekkür ederim. Sağ ol. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Ne hoş bir sürpriz bu böyle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bu güzel kızı getirdiğin için teşekkürler Yılmaz.
Yine harikaydınız.
E sahneden sizi görünce elimden geleni yaptım.
Nasılsın?
Gayet iyiyim Yılmaz. Ekrem'le geçirdiğimiz o heyecanlı yılbaşından sonra biraz zor toparlandım ama.
Ne oldu? Ben bilmiyorum.
Ee, birkaç tatsız müşteri vardı ama hallettik. Nasılsın Yılmaz?
İyidir Aynalı, sen nasılsın?
Gördüğün gibi işte.
Haber verseydiniz daha iyi hazırlanırdım.
Aslında buraya gelmeyi ben istedim. Son iki günüm çok kötü geçti. Kendimi iyi hissetmeye ihtiyacım vardı.
Başardık mı bunu?
Hem de nasıl? Bakabilir miyim? Ne kadar güzel bir şey bu böyle.
Çok sevdiğim bir arkadaşımın yılbaşı hediyesi. O günden beri çıkarmıyorum.
Gerçekten çok güzelmiş. Bunu seçen zevkli biriymiş.
İstediğin oldu mu?
Bu henüz başlangıç.
Yılmaz olanlardan haberin var mı?
Evet abi. Ben de haberi okuyordum zaten.
Bu da başka bir sorun ya, neyse. Ben bundan söz etmiyordum.
Neden söz ediyorsun abi?
Tekiner şirketlerin avukatı bizim avukatı aramış.
Evet.
Bütün anlaşmaları feshetmişler. Tüm maddi yaptırımları da ödeyeceklermiş. Yılmaz, bize anlatacağın bir şeyler var mı?
Galiba var.
Bu durumu nasıl toparlayacaksın Yılmaz? Başına ne kadar büyük bir dert açtığının farkında mısın? Bu çocuğu da kendin uydurdun. Ne yapacaksın çok merak ediyorum doğrusu.
Zamanı gelince göreceksin abi.
Ben boşuna konuşuyorum değil mi? Neyse sen bilirsin, ne diyeyim. Benim yarım saat sonra iki tellide olmam lazım. Ben çıkıyorum. Yılmaz, beni olanlardan yine de haberdar edersin değil mi?
Tamam Kemal abi.
Adam haklı. Ne yapıyoruz biz ya?
İş yapıyoruz, iş. Onlar hisselerini satıyorlar, biz de alıyoruz. Kanunsuz bir şey yapmıyoruz.
Tabii ki değil. Ama niyet kanunsuz. Yılmaz. Abi bu kızı üzme. Çok öfkelisin abisine ama adam doğru söylemiş. Senin hesabın onunla. Kızın ne suçu var? Üstelik onu düpedüz aldatıyorsun sen.
Hayır. Hayır.
Şimdilik mutlu. Ama senin kim olduğunu öğrendiğinde dünyası başına yıkılacak. Yılmaz, en doğrusu gidip ondan adam gibi ayrılman. Yine çok kötü ama.
Biliyor musun Salih? İki gecedir gözüme uyku girmiyor.
<laughs> Oh be, dünya varmış. Hiçbir şey umurunda değil sanıyordum ben. Vallahi içim rahatladı.
Böyle olacağı aklıma gelmedi. Yani bana aşık olacağı aklıma bile gelmedi.
Niye?
O kadar güçlü, o kadar kontrollüydü ki aşk ona çok uzak görünüyordu. Daha doğrusu bana öyle gelmişti. Bu olanları hesaplayamadım.
Ne hesaplamıştın Yılmaz? Kızı koluna takıp Elif'in yanına gitmeyi mi?
Salih!
Onu unutamıyorsun değil mi? İşte bu kara sevda. Git konuş Filiz'le Yılmaz. En azından seni seven birine ihanet etme. Ayrıca kendi aşkının da kıymetini bil. O çok değerli bir şey. İlle de yaşanması gerekmiyor.
Seninki gibi değil mi? Sen büyük adamsın Salih. Ben senin gibi olamam.
Git konuş onunla Yılmaz.